Merhaba arkadaşlar, bugün Hisar Mahallesi'ndeyiz. Hisar Mahallesi'nde 4+1 villamızın tanıtımı için buradayız arkadaşlar. 5 milyon buranın fiyatı. Fiyatı 5 milyon. 5 milyon Türk lirası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi villamız dış aksamı beyaz, gök mavisi, açık renkleri kullanılmış. Müstakil havuzlu, müstakil bahçesi var. Gördüğünüz gibi garaj kapısı. Yan tarafında ekstra bir girişimiz var. Çok mükemmel bir ev. Işıklandırma sistemleri var dışarıda. Bahçemizde barbekümüz de var. Gördüğünüz gibi. Peyzajı da çok güzel. Peyzajında bir çam ağaçları, muz ağaçlarıyla süslendirilmiş. Bahçemizin görüntüsü gördüğünüz gibi bu şekilde çimlendirilmiş arkadaşlar. Altlarına çam ağaçlarının çakıl taşlarıyla böyle beyaz süs verilmiş. Etrafında ışıklandırma sistemimiz var. Korkuluğumuz var bahçemizin etrafında. Ve bu villamızın panjurları da takılmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi siyah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsi elektronik, akıllı sistem bir villamız. Penceremizin panjurları takılı. Gördüğünüz gibi etrafında böyle beyaz süsler var binamızın. Bahçemiz gene buradan etrafına dönen bir süslemelerimiz var gene duvarlarda. Duvarlarımızın etrafı gene her tarafı demir korkuluklarla yükseltilmiş, gene duvar yapılmış ama. Gördüğünüz gibi burada da bir bahçemiz var küçük. Burada bir bahçe balkonumuz var arkadaşlar. Havuz başında. Şemsiye, şezlong artı bir masa sandalye koyabileceğimiz bir alanımız var burada. Gördüğünüz gibi geniş. Havuzumuzu gösterelim arkadaşlar. Havuzumuz güzel. Büyük bir havuz. Farkındaysanız ışıklandırmamız bak balkonların her tarafının altında ışıklandırmamız mevcut arkadaşlar. Görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi geniş bir bahçemiz var burada arkadaşlar. Garajımız, giriş kapımız. Villamıza girişimiz de buradan arkadaşlar hemen gördüğünüz gibi. Panjurları görüyorsunuz pencerelerde takılı. Ve biz şimdi villamıza giriş yapacağız arkadaşlar. Şimdi biz size bir kapımızı da gösterelim. Şöyle buyurun. Açalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi laminatlar çok güzel. Girişte bir koridorumuz mevcut. Girişten girer girmez sağ tarafımızda hemen bir odamız, mutfağımız var arkadaşlar. Mutfağımız gösterişli ışıklandırma led sistemli. Ondan sonra dolap kapaklarımız beyaz, kulpları siyah, parlak renkler kullanılmış burada bu mutfakta. Beyaz granit.
Beyaz bir mutfak tezgahımız var. Gördüğünüz gibi burada bir işlemeli duvar modellerimiz var. Renklendirilmiş beyaz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mutfak dolaplarımızın biraz şeklini, şemalini içine açalım, sizlere gösterelim. Şöyle beyaz işler. Burası buzdolabımızın yeri arkadaşlar. Geniş, rahat, büyük bir dolap sığacak şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mutfak dolaplarını görüyorsunuz. Altlar siyah, üstler beyaz şekilde. Odamızın, mutfağımızın kapısı da çok güzel. İçine bir değişik cam stilleriyle renklendirilmiş kapımız. Şu kapılarımız çok güzel, muhteşem. Parlak renkler kullanılmış genelde. Beyaz, gri, antrasit gri tarzında. Ve arkadaşlar burada bir odamız var. Salonumuz daha doğrusu. Salonumuz çok geniş arkadaşlar. Güzel bir süsleme yapılmış yukarılara. Panjurlarımız takılı demiştim. Karolajlı sistem, camların içinde karolaj sistemi var arkadaşlar. Size şu şekilde bir de gösterelim. Panjurlarımızın açılır açılıp kapanacağını. <clears throat> Elektrik prizleri her köşede mevcut arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geniş, rahat. Yerdeki lambirler çok güzel. Parlak bir renk kullanılmış. Parlıyor yani arkadaşlar yerler. Ve camlarımızda şöyle karolajlı sistemler var arkadaşlar. Camların içinde gördüğünüz gibi süsleme verilmiş dekoratif tarzında camlara da. Panjur sistemimizi gördüğünüz arkadaşlar açılır kapanır. Tekrardan kapatalım. Işıklandırma sistemi de çok güzel. Beyaz ve sarı renkler kullanılmış. Ekstra maviler var. Ve buradan çıkalım arkadaşlar. Gösterdiğimizde burada bir girişimizde hemen tuvalet, lavabomuz falan var arkadaşlar. Ekstra bir odamız daha var burada. Giriş katta. Şöyle gösterelim. Burası da geniş bir odamız. Burada ışıklandırma sistemimiz var. LED'li led tavan var. Burada gene dediğimiz gibi panjurumuz takılı. Bahçeye çıkan bir kapımız var arkadaşlar. Bir tane penceremiz mevcut burada. Gördüğünüz gibi elektrik her köşede var. Kalorifer tesisatı döşeli arkadaşlar. Kaloriferler takılmadı hala ama. Altyapısı yapılmış bir şekilde. Ve buradan çıkış yapıyoruz arkadaşlar. Buradaki giriş kattaki lavaboyu, WC'mizi size gösterelim arkadaşlar. Burada biraz havalandırma iyi düşünülmüş. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar burada lavabomuz var. İçeride bu arka kısımda küçük bir alanımız var. Gerekirse kiler tarzında yapabilirsiniz. Orada size göstersin Can Bey.
Arkadaşlar birinci katımızı tanıttık. Şimdi ikinci kata çıkacağız. Gördüğünüz gibi merdiven mermerlerini çok iyi kullanmışlar. Burada çok güzel bir renk, çok güzel bir hava katmış. Gördüğünüz gibi burada bir merdiven korkuluklarımız gri, antrasit gri ve beyaz kullanılmış. Bunlar hepsi sensörlü ışıklandırmalar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her çıktığında yanıyor. Arkadaşlar burada geniş bir koridorumuz var. Boydan boya. Girer girmez sol tarafımızda bir odamız mevcut. İlk odamızdan başlayalım. Sizlere gösterelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası geniş bir oda. Panjurları takılı gene burada da. Odamız çok güzel, ferah, geniş. Evin ışıklandırma sistemleriyle ledlerin ışıklandırma sistemi, boyası hepsi birbirine çok güzel olmuş. Kapılar gördüğünüz gibi. Ve buradan hemen çıkar çıkmaz hem merdivenlerden çıkar çıkmaz karşımızda bulunan ilk odamıza girelim. Bu odada da güzel bir ışıklandırmamız var. Gördüğünüz gibi. Bu odamızın ebeveyn banyosu mevcut. Güzel bir banyo. Birazdan size göstereceğiz. Burası da çok geniş. Diğer odalara göre bayağı bir geniş bir oda. Arkadaşlar ışıklandırma sistemimizi görüyorsunuz. Burada bir ebeveyn banyomuz var arkadaşlar odaların içinde. Burada bir yine bir kapalı bir camdan yapılmış bir duşakabinimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir raf sistemi yapılmış. Burada düşünülmüş arkadaşlar. Gene lavabomuz, WC'miz. Burada bir ekstradan bir çıkıntı yapılmış gene eşyalarınızı koyabileceğiniz. Burada ekstra dolaplarımız mevcut. Şöyle. Burada havlu vesaire tarzı bir şeyler koyabilmeniz için. Arkadaşlar odamız çok geniş. Gördüğünüz gibi güzel bir oda. Ve arkadaşlar bu koridorda ikinci katımızda ekstradan bir WC'miz daha var. Duşakabinimiz var. Burada bir gösterelim. Sıra sıra gidiyoruz odalara. Gördüğünüz gibi burası bir geniş, güzel. Ben sığabiliyorsam çoğu insan sığabilir arkadaşlar. Gördüğünüz raf sistemi de yapılmış arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim ben. Elimi de içine koyarak geniş, büyük bölümlerden oluşmuş arkadaşlar, görebilirsiniz. Her şey son sistem. Ve burada da bir dolap kapağımız var gene aynalığın arkasında. Burada gene dolabımız var. WC'miz gene mevcut. Işıklandırma sistemi de yapılmış arkadaşlar bu banyoda. Havalandırmamız var. Işıklandırma sistemi LED görünümlü.
Ve arkadaşlar buradan ilk sol odamıza gene girelim. Burada bir odamız daha var. Geniş. Gördüğünüz gibi ışıklandırma sistemlerini görüyorsunuz. Mükemmel, geniş alanımız mevcut. Buradaki prizlerimiz gene her yerde bir köşe başında elektrik prizlerimiz mevcut arkadaşlar. Bunları aslında iyi düşünmüşler. Hani herkesin ihtiyacı oluyor her köşede. Ve gördüğünüz gibi prizlerimiz gri, kapı renklerimiz beyaz, antrasit gri çerçevesi var arkadaşlar. Işıklandırma sistemimiz beyaz ve sarıdan oluşmakta. Ve buradan çıkar çıkmaz arkadaşlar buradan sol tarafımızdaki gene odaya giriyoruz. Odamıza girdik. Burası da geniş bir oda arkadaşlar. Şöyle açalım. Panjurlarımızın çalışıp çalışmadığını da görün arkadaşlar. Işıklandırma sistemimizi görüyorsunuz. Ve bu odamızda bir de balkon var arkadaşlar. Geniş, güzel, ferah. Havuz başına bakan güzel bir oda arkadaşlar. Ve burada Fransız balkonlarımız da mevcut arkadaşlar. Şöyle size bu balkonumuzu da gösterelim. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Geniş bir, ferah bir balkon gördüğünüz gibi. Havuza bakan taraftayız arkadaşlar. Ön tarafımız yol arkadaşlar. Ana yol. Konum çok güzel. Hisar Mahallesi arkadaşlar. Bu villanın değeri 5 milyon arkadaşlar. 5 milyon. Bilginiz olsun. Tekrardan fiyatı belirttik. Evet arkadaşlar, bu odamızı gördük, ışıklandırmamızı ve burada bir duşakabinimiz gene var. Bunu istediğiniz gibi tasarlayabilirsiniz. Veya müteahhitimiz gene sizin isteğinize göre bir ayarlama çekebilir buraya da. Burayı görüyorsunuz, geniş, ferah bir banyo olacak arkadaşlar yine. Arkadaşlar gördüğünüz gibi evimiz güzel, geniş, ferah. Hisar Mahallesi'nde 5 milyon 500 TL arkadaşlar bu evin fiyatı. 5 milyon. 5 milyon arkadaşlar. Arkadaşlar villamızı tanıttık. Teşekkür ederiz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.